Yollar, sıkmacılar, sıkmacılar. Sıkmaları açıyorlar, sıkmacılar, sıkmacılar. Ne de güzel seçiyorlar, sıkmacılar, sıkmacılar. Ne de güzel seçiyorlar, sıkmacılar, sıkmacılar.
Halimizi görmüyorlar, sıkmacılar, sıkmacılar. Bize sıkma vermiyorlar, sıkmacılar, sıkmacılar. Bize sıkma vermiyorlar, sıkmacılar, sıkmacılar.
Tamam, alırız. Her birisi ayrı süslü, her birisi ayrı süslü. Konuşurlar sessiz sesli, çökelekli patatesli. Sıkmacılar, sıkmacılar, çökelekli patatesli. Sıkmacılar, sıkmacılar.
Bizi kötü saymasalar, sesimizi duymasalar. Bizi kötü saymasalar, sesimizi duymasalar. İçine az koymasalar, sıkmacılar, sıkmacılar. İçine az koymasalar, sıkmacılar, sıkmacılar.
Bir söz söylesem duyar mı? Bir söz söylesem duyar mı? Sözüm meclise uyar mı? Bu kadar insan doyar mı? Sıkmacılar, sıkmacılar, bu kadar insan doyar mı? Sıkmacılar, sıkmacılar.
İndir deli gönlüm indir, aşığın gönlü engindir. İndir deli gönlüm indir, aşığın sözü engindir. Onların gönlü zengindir. Sıkmacılar, sıkmacılar. Onların gönlü zengindir. Sıkmacılar, sıkmacılar.
Yavaş yavaş alışıyor, iş yapmaya çalışıyor. Yavaş yavaş alışıyor, çalışırken gülüşüyor. Hizmet için çalışıyor, sıkmacılar.